Bu yaza özel yepyeni bir yolculuk. Ertürk Turizm'e ait charter uçaklarıyla Sakız Adası'ndan Mikonos'a sadece 30 dakikada uçabiliyorsunuz. Haftanın 2 günü yapılan bu seferler vasıtasıyla Mikonos Adası'na kapı vizesiyle gidilebiliyor. Yunanistan için profesyonel hizmetin adresi Ertürk Turizm. www.ertürk.com.tr. İdo TV'de İdo Tatil başlıyor. İlk durağımız Halk Plajı. Kalkan'da merkezde denize girilebilecek bir nokta burası. Kalkan'ın aynı zamanda mavi bayraklı halk plajı. Bu ayın Akdeniz Oteli Antalya'dan seçiliyor. Ayın Akdeniz Oteli. Kalamar Koyu'ndayız. Burada su sporları faaliyetleri yapılıyor. Are you ready guys? İşte Jet Ski Show. Doğasıyla, şifalı sularıyla termal bu ay programımızda ayın cennet köşesi.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Peki Kalkan'da nerede mi konaklayacaksınız? Pırat Otel'de elbette.
1986'dan bu yana otelcilik hizmeti vermekteyiz. Otelimize ağırlıkta İngilizler geliyor. Okulların kapanmasıyla da Türk misafirlerimizi ağırlıyoruz. Misafirlerimizi eğlendirmek adına Türk gecesi, oryantal gecesi, elimizden geldiği kadar personelimizle de eğlendiriyoruz. Oda kahvaltı kalmak isteyene oda kahvaltı, akşam yemeği almak isteyene akşam yemeği. Genellikle sabah kahvaltısı akşam yemeği çalışıyoruz. Kalkan bölgesinde tam pansiyon olayımız yok. Gördüğünüz gibi otelimizde 3 tane havuzumuz var. Barımız var, sinek barımız var.
Programımızda ayın tatil köyü Şile'den seçiliyor. Şile Akçakese Woodyville bu ayın tatil köyü. Denizin kenarında harika bir kovboy kasabası var. Plaj, havuz, çocuk havuzu, masa tenisi, at binme,
Atı olmayan kovboy kasabası olmaz.
kamp ateşi, Cowboy Nights, toplantı salonu, şömine salonu Woodyville'in seçenekleri arasında.
Yeşiliyle, deniziyle, kumuyla.
Woodyville, gençlerin ve kendini genç hissedenlerin yeri. Kalkan'ın en meşhur yanlarından biri de çok şık mekanlarda yemek yiyebilme imkanınız olması. Bu mekanların belki de bir numarası Patlıcan Restoran'dayız. Baksanıza menüdeki seçeneklere.
Kralların yanında çalışan ustam vardı. Avrupa'da çalışırken öğrendim. O ustamdan aldıklarımı diğer dünya ülkelerine dolaşarak pekiştirdim. Tayland'a gittim. Tayland'da da Tay yemeklerini kursunda, okulundan hem öğrendim, hem yaptım, hem yedim, hem parasını ödedim, hem de diplomasını aldım. Plan yapmadan koymayalım dedik. Seneye bazı Tay yemekleri de olacak. Ama o arkadaşlarımın bildiği Tay yemeklerde de biraz daha özene bezene yapılmış, ilgi çekici, deniz ürünlerinin yoğunluğu olduğu yemeklerimiz var. Başka tatları tattırmaya çalışıyoruz. Gidip yedikleri ülkelerdeki şeyleri burada yiyebildiklerini göstermek için kendi ülkesinde düz bir şekilde yıllarca yediği yemeğin daha geliştirilmişini görünce seviniyorlar. Yani bunları yapan başka insanlar da başka ülkelerde varmış.
Programımızda ayın en iyi beach club'ı Çeşme'den seçiliyor. Ayayorgi Cafe Pi bu ayın en iyi beach club'ı.